Hırçın Altılı'ya hoş geldiniz.
E, merhaba. Hepiniz görüşme için mi geldiniz? Ben de öyle. Aracın ne? Bende jet bisiklet var.
Sizi görmeye hazırlar Bay Gru.
Ha, güzel, harika. Ee, hadi bakalım. Sayın seçkin kötüler, benim adım Gru. Sanki aramızdaki mesafe bu kadar gerektirmediği halde fazla yüksek sesle konuşuyormuşum gibi geliyor.
Sahiden çelimsiz bir çocuğun kötü olabileceğini mi düşünüyorsun?
Evet, ben çok alçak biriyimdir. Karşıma çıkmak istemezsiniz.
Beni etkileyecek kadar kötü bir şey yaptığında tekrar gelirsin. Taşımızı çaldı! Yakalayın! Küçük bir hırsız var!
Go, go, go! Cuidado, cuidado!
Hatta sen taşı yuvaya geri götür. Onları oyalarım.
Uh,
Illumination sunar.
Ben hallederim.
Yeah!
Bu yıl
Bu hayatımın en büyük günü. Bu çocuk az önce dünyanın en büyük kötülerinden bir şey çalmayı başardı.
Saldırı vakti.
Artık ben bir süper kötü olacağım. Tek ihtiyacım olan Otto. Otto nerede?
si, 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 si! Una posso para ti la pata!
Sen espri yapmaya mı çalışıyorsun? Otto, taş nerede?
Uh, bella storia! Polka le Dandruff quando le pari pari mene. Yemako Paki Berger! Ah, ah! La papi Poirel! Ah, oh no! La partida! La bola! Basta, el amigo! No le puedo stopar! Ah, Bajiu, la guetta! Ah! Papagato, Palentin! Ah! Ah, ah, ah! E la, la punella! Oh là là, le pelo bellissimo! La Kiruto! Topissimo, no?
Yani sen benim geleceğimle bir evcil taşı takas mı ettin?
Si? Eh?
Minyonlar iki, Gru'nun Yükselişi.
Aa, korkutmak istememiştim ama Gru nerede?
Yakında sinemalarda.